Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik modeli olarak kullanabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Dilerseniz örgülerinizde model yerine kullanın, dilerseniz de lastik yerine kullanabilirsiniz. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 16 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra boyunca iki ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde aynı lastik başlangıcı yapar gibi örgüme başlıyorum. Son olarak iki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ters ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerime gelince ikinci düz ilmeğimi birinci ilmeğin üzerinden atlattım. Diğer şişimi aldım. Ve diğer şişimi aldıktan sonra hemen içerisinden ipimi geçirip düz ördüm. Kalan ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi tekrar ters olarak ördüm. Düz ilmeklere gelince ikinci düz ilmeği birincinin üzerinden atlatıp diğer şişimi aldım. Hemen bakın içerisinden ipimi geçiriyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Şişimdeki ikinci ilmeği de düz olarak örüyorum. Sadece örgünün ön yüzünde kuruyoruz. Arka tarafta iki ters iki düz lastik şeklinde örüyoruz. İki ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeklere gelince ikinci düz ilmeği birinci ilmeğin üzerinden atlattım, yer değiştirdim ve hemen düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kalan iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeklerimi tekrar düz örüyorum. Ters ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek devam ediyorum. İki ters iki düz şeklinde örüldüğü için herhangi bir kıvrılma yapmıyor. Bu yüzden lastik yerine kullanabilirsiniz.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Şu anda tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Bu ters ilmekler örgü bitene kadar bu şekilde devam edecek. Biz sadece düz ilmeklere model uyguluyoruz. İkinci düz ilmeği birinci ilmeğin üzerinden atlatıp yer değiştirdim. Hemen içerisinden girerek bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonra kalan ikinci ilmeğimi de düz ördüm. Aradaki iki ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeklere gelince ikinci düz ilmeği birincinin üzerinden atlattım. Diğer şişimi aldım. Hemen bakın diğer şişimle içerisinden ipimi geçirerek düz örüyorum. Kalan ikinci ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ters ilmekleri aynen ördüm. Sadece düz ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Sonrasında düz olarak örüyorum. Örgünün arka tarafında gördüğünüz gibi iki düz, iki ters şeklinde örüyoruz. Örgünün arka tarafında kenar ilmeğinden sonra düz ilmekle başlamanız gerekiyor. Sonrasında ters ilmekle devam ediyoruz. Çok kolay yapılan bir model. Hep aynı lastik modelinden sıkılanlar için iyi bir alternatif olacaktır. Boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgüleri de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. İki düz ilmeğime gelince ikinci ilmeği birincinin üzerinden atlatıp sağ şişime geçirdim. Yer değiştirdikten sonra bu iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Ters ilmeklerde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Aynen ters örüyoruz. Düz ilmeklere gelince ikinci ilmeği birincinin üzerinden atlattım. Diğer şişimi aldım. Hemen aldıktan sonra bakın içerisinden ipimi geçirip düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Ters ilmeklerimi ördükten sonra kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Gayet hoş duruyor. Yapması da gerçekten çok kolay. Her türlü örgüye uygulayabilirsiniz.
Lastik şeklinde bir kullanımı var. Bu da size avantaj sağlayacaktır. Aradaki kullanacağınız ters ilmek sayısını artırdıkça örgünün toparlama özelliği artacaktır. Bunu göz önünde bulundurun. 2 ilmek yerine 3 veya 4 tane ördüğünüz zaman oldukça toparlayan yapıda bir örgü modeli olacaktır. Kullanacağınız yere göre buna karar vermelisiniz. Ama ideal olanı benim şu anda size anlatım yaptığım 2 ters 2 düz hali olacaktır. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.